Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde kenarlarını yeni tığladığım Payidar İpek marka bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. O videoda daha önce istek üzerine bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Ee, ben yazmamın kenarlarını tığladıktan sonra ütüyle düzeltiyorum. Ee, hafifçe ütülüyorum. Böylece örneğim daha güzel, e, yazmamın kenarına yerleşiyor. E, yazmamın kenarlarını Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil ipimle tığladım. E, çimenimi bu ipimle yapacağım. Üzerindeki çiçekler için Altın Başak marka altmış üç numara mor ipim, Altın Başak marka seksen yedi numara pembe tonundaki ipim ve sarı çiçekler için de Altın Başak marka elli numara sarı hardal sarısı ipim var. Kullan-, benim kullanacağım renklerim bunlar. E, oyamı yaparken yirmi iki numara tığ tercih ediyorum. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ da kullanabilirler. E, hemen oyamın yapımına geçeyim. Önce çimenimizi örüyoruz. Beraber başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle yazmamın kenarından, tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Minik bir trabzan örmüş olduk. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem. Yanına üçüncü sık iğnem. Aynı trabzanın üstüne üç tane sık iğne yaptık. iki tane zincir çekiyorum. Sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Hemen sıradaki tığ battının altından girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem. Yanına üçüncü sık iğnem. İki tane zincir çektim tekrar üstüne. Yandaki tığ battının altından tutturdum. Bu şekilde yazmamızın kenarında çiçek yuvaları arasında ben üç tane bırakacağım. Dileyenler istediği sıklıkta, istediği seyreklikte ayarlamak için bu küçük çimen sayısını değiştirebilir. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım. Çiçek yuvamı yapmaya başlarken bir tane zincir çekerek başlıyorum. Küçük bir örümcek ördüm. Örümceğimi yan tuttuğumda iki tığ battı uzunluğunda. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doluyorum. Trabzanın önünden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, iki çıktım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane küçük trabzan ördük. Şöyle oldu. Yaptığımız kısım şu anda böyle. Burada bir, iki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üzerine bu bir tane zincir gibi oldu trabzanımın tepesi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Bir tane de trabzanımın tepesinden gelen zincir gibi görüntüm var. dokuz. Bir tane daha çekelim, on olsun. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şuradaki ilk yaptığımız trabzanımızın tepesinden on zincirimizi tutturduk. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki defa doladım. Geldim yuvaya. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim. İki defa doladım. Geldim yuvaya. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Bir zincir çektim, iki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şu ana kadar üç tane oldu trabzanım. Bir zincir çektim, iki defa doladım. iki, iki, üç kere de çıktım. Bir zincir çektim, iki defa doladım. iki, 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 üç kere de çıktım. Toplam burada beş tane trabzan örmüş olduk. Burada bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine iki defa doladım. Birazcık ip saralım. Geldim yuvaya. iki iki çıkarak birinci trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, iki doladım. İkişer, ikişer, ikişer. dört zincirimden sonra ikinci trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, iki doladım. İkişer, ikişer, ikişer. üç oldu. Bir zincir çektim, iki doladım. dört oldu. Bir zincir çektim, iki doladım. beş oldu. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvaya döndüm. Buradan aşağıya alttaki trabzanıma sık iğne yapıyorum şimdi. bir, iki, yedi tane yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane de tığ battının altından yaptık. sekiz. Çiçek yuvamız şöyle bu şekilde oluştu. Şimdi aradaki yaptığımız çimenimizden tekrar yapıyoruz. üç zincir çekerek başlıyorum.
Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından geldim. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne. iki zincir çektim. Hemen yan tarafa geçtim. üç tane çimen, bir tane çiçek yuvası yaparak devam edeceğim. Ben şimdi her renk için birer tane çiçek yuvası hazırlayayım. Sonra çiçeklerin yapımı için birlikte devam edelim. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarına bir tur dolanıp tamamlıyoruz. Şimdi çiçeklerimizi yapalım. Çiçeklerimi ben sarı ipimle yapmaya başlayacağım. Sarı ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Hemen şöyle çiçek yuvama geldim. Şurada dört tane zincir çekerek başlamıştım. Bu dört zincirimden ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı kendi yuvasına dört zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Yandaki bir zincirli boşluğumdan girdim. Biraz daha netleştireyim, daha güzel fark edebilin. Sık iğne ile. Üstüne yine dört zincir çekiyorum, geri döndüm. Aynı yuvaya tutturdum. Yanındaki boşluğuma geliyorum. Sık iğne ile girdim. Üzerine dört tane zincir çektim. Yine kendi yuvasına tutturuyorum. Bir yanındaki boşluğuma geldim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. Yine yan tarafa sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine kendi yuvasına tutturdum. Şöyle oldu bu kısmı. Aradaki dört zincirli yerime sık iğne ile girdim. bir, iki zincir çektim. Bir kez doladım. iki, iki çıktım. Bir kez doladım. iki, iki çıktım. Bir kez doladım. iki, iki çıktım. Bu şekilde üç tane oldu. Şimdi bir, iki, üç kez doladım. İkişer, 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 ikişer. dört kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Burada çiçeğimin ilk yarısında üç tane trabzan yapmıştım. Yaptığım uzun dördüncü trabzanım diğer tarafa geçmiş oldu. Onun yanına şimdi sadece iki tane trabzan yapacağım. Bir doladım. iki iki çıktım. Bir doladım. iki iki çıktım. bir iki üç zincirle kendi yuvasına tutturdum. Bu şekilde yaptık. Şimdi hemen yanındaki iki trabzanın arasındaki bir zincirimden girdim. bir iki üç dört zincirle geri döndüm, tutturuyorum. Bir yandaki bir zincirime geçtim. dört zincir çektim. Sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. Hemen yanından yine dört zincir çekip aynı yuvaya kirpiğimi yaptım. Hemen yanından yaptık. Yine sonda dört zincirimiz vardı. O dört zincirimizin önünden girdik. dört zincirimi tekrar çekiyorum ve aynı yerden tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Çiçeğimiz bu şekilde oldu. Hemen diğer çiçeklerimi de tamamlayacağım. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüledim. Örneğim tamamlandığında böyle oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.